Gerçek adıyla William Leslie Arnold, sahte adıyla John Vincent Damon. 1950'li yıllara ait siyah beyaz bu basın fotoğrafında ufak tefek bir çocuğun kelepçelenmiş durumda polis memurları tarafından evinin bahçesine götürüldüğü ve anne babasını öldürmesinin ardından gömdüğü yeri işaret ettiği görülüyor. Buraya kadar her şey aydınlatılmış ve kurbanların bulunduğu normal bir cinayet olayı gibi görünüyor olabilir. Ama konumuz kesinlikle bu değil. Konumuz cinayeti işleyenin ta kendisi. 1967 yılında William Leslie Arnold henüz 17 yaşında, ergenlik çağındayken anne ve babasını öldürdükten sonra gönderildiği ABD'nin Nebraska eyaletindeki hapishaneden kaçtı ve onlarca yıl boyunca adeta yeryüzünden silinerek özgürce yaşadı. Ancak yakın zamanda gelişen DNA veri tabanı sayesinde bir DNA testi onu yarım asır sonra tamamen değişmiş, örnek bir aile babası olarak dünyanın başka bir noktasında Avustralya'da buldu. John Damon sahte adıyla kurduğu ikinci yeni hayatında eşi, çocukları ve komşuları onu sakin ve sessiz biri, iyi bir aile babası olarak biliyordu. Ancak o, bunca yıl geride bırakmayı başardığı geçmiş hayatıyla ilgili karanlık bir sır saklıyordu. Farklı bir isimle yeni bir hayata başlayan bir insanın, bir katil ve kaçağın yarım asırlık akıl almaz hayatı. Arnold'un sıra dışı hikayesi 1958 Nebraska'da aile arabasını kullanarak kız arkadaşını sinemaya götürmesine izin vermedikleri için anne ve babasını vurup öldürmesiyle başladı. Annesinin kız arkadaşından hoşlanmadığını bilen Arnold ona onların odasından getirdiği bir tüfekle karşılık verdi. Annesinin "Ne yapacaksın, beni vuracak mısın?" demesi üzerine genç gülümseyerek tetiği çekti ve annesini öldürdü. Olaydan birkaç dakika sonra babası Bill Arnold'un marketten eve dönüp kanlar içindeki trajik sahneyi gördüğünde genç katil babasını da defalarca kez vurarak öldürdü. Ardından daha da tüyler ürpertici bir hareketle Arnold hiçbir şey olmamış gibi aile arabasına bindi ve kız arkadaşını evinden aldı. Onu bir korku klasiği olan The Undead filmini izleyecekleri sinemaya götürdü. O akşam eve döndüğünde cesetleri büyük bir soğukkanlılıkla evin arka bahçesine gömdü ve sonraki 2 hafta boyunca bunu bir sır olarak saklamaya devam etti. Sanki hiçbir şey olmamış gibi ailesinin evinde yaşadı, okula ve kiliseye gitti. Hatta babasının iş yerini açtı. İnsanlara ebeveynlerinin şehirden ayrıldığını, bir geziye çıktıklarını anlatarak soruları savuşturmaya çalıştı. Daha sonra büyük anne ve büyük babası Arnold'un annesini ve babasını aramak için eve geldiklerinde genç katilin üzerindeki baskı giderek arttı ve bu da onun cinayetleri itiraf etmesine neden oldu. Polis sonunda eve geldiğinde onlara anne ve babasının cesetlerini arka bahçede nereye gömdüğünü gösterdi ve böylece 1959'da 17 yaşındayken iki kez ikinci derece cinayet suçundan Nebraska Eyalet Hapishanesi'nde ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Suçlu yakalanmış, cezasını çekmek için hapishaneye gönderilmiş ve artık her şey sona ermiş gibi görünüyor olabilir. Ancak Arnold'un hayatı şaşırtıcı bir şekilde daha yeni başlıyor. Bu sıradan bir cinayet davası ya da bir katil belgeseli değil. Tam aksine aldığı müebbet hapis cezasına ve diğer tüm engellere rağmen ikinci bir hayat kurmayı başaran zeki bir adamın yarım asır boyunca inanılmaz kamufle olma yeteneği. Genç adam ailesiyle karmaşık bir ilişkisi olsa da mükemmel bir öğrenci olarak biliniyordu. Hapishanede geçirdiği 8 yıl boyunca da örnek bir mahkumdu. Aynı zamanda o kadar iyi bir müzisyendi ki hapishanede bile zamanının çoğunu müziğe ayrılmış bir odada geçiriyordu. Yıllar geçtikçe Arnold ve mahkum arkadaşı olan James Harding iddialı bir kaçış planı yapmaya başladı. Zamanının çoğunu geçirdiği müzik odası kelimenin tam anlamıyla onun kaçış penceresi haline geldi. 14 Temmuz 1967'de cezaevi bahçesine testere bıçakları ve lastik maskeler fırlatan yeni şartlı tahliye edilen bir kişinin yardımıyla müzik odasının penceresindeki parmaklıkları kestiler ve pencereden geçtikten sonra da zekice bir şey yaptılar. Demirleri sakızla yeniden tutturdular ve kimse bir süre onların o demirleri keserek çıktıklarını anlamadı. Pencereyi açıp dikenli tel çitin çevresine tırmanmadan önce yastıklarına lastik maskeler takarak gardiyanları da kandırdılar. Arnold ve mahkum arkadaşı kaçmayı başarmışlardı. Kaçtıkları öğrenildiğinde çoktan Chicago'ya ulaşmayı başarmış ve ortadan kaybolmuşlardı. Helikopterler, devriye birlikleri ve polis memurlarıyla karadan ve havadan yapılan aramalar 4 eyalete yayıldı. Ancak kaçakların gölgesi bile yoktu. Bir yıl sonrasında arkadaşı James Harding bulunup yakalanırken Arnold günler, haftalar ve yıllar boyunca kaçmaya devam etti. O zamanlar 24 yaşında olan genç, film senaryosu gibi bir kaçış gerçekleştirmiş ve ortadan kaybolmuştu. O, bugün halen hapishaneden başarıyla kaçıp yeni bir hayat kurmayı başarmış son kişi. Yıllar boyunca müfettişler Güney Amerika'ya kaçtığına dair söylentiler de dahil olmak üzere çok sayıda ipucunu takip etti. Ancak orada olduğuna dair hiçbir kanıt yoktu. Yetkililer yıllar süren çalışmalar sonucunda Arnold'u bulamadılar ve dava sonunda rafa kaldırıldı. Peki bu adam hapishaneden kaçtıktan sonra nereye gitmiş ve bu kadar süre nasıl saklanmıştı? Bu durum polis teşkilatı için büyük bir gizemdi. Arnold kaçıştan sadece 4 ay sonra aşçı olarak işe girdiği Chicago'nun güney yakasındaki aynı restoranda garsonluk yapan 4 çocuklu boşanmış biriyle evlendi. Bu evliliği büyük olasılıkla kendini gizlemek için yapmış olabilir. Aynı zamanda William Leslie Arnold olan adını John Damon olarak değiştirdi. Artık yeni bir adı ve yeni bir hayatı vardı. John Damon takma adının ve büyük yeni ailesinin sağladığı aile babası görünümü sayesinde Arnold artık daha rahat hareket edebiliyordu.
Sıradan bir satıcı olarak çalışmaya başladı ve başarılı bir iş adamı olunca aile önce Cincinnati'ye ardından Miami'ye taşındı. Daha sonra karısından boşanan Arnold 1977 yılında Los Angeles'a taşındı ve orada hayatının geri kalanını birlikte geçireceği bir başka kadınla evlendi. Yaşamının nispeten geç dönemlerinde 40'lı yaşlarının sonlarında iki çocuğu oldu. Kendisine köken hikayesi sorulduğunda ailesine her zaman Chicago'lu bir yetim olduğunu anlattı. Bu bir bakıma doğruydu. Çünkü 17 yaşındayken anne ve babasını vurarak öldürdüğünde gerçekten de yetim kalmıştı. 1990'ların başında Arnold tanınmaya başladığını ve yakalanacağını düşünerek paranoyaklaşmaya başladı. Yüzünde belirgin bir beni vardı ve onu hemen aldırdı. Ailesiyle birlikte yurt dışına önce 1992'de Yeni Zelanda'ya, ardından 1997'de hayatının geri kalanını yaşayacağı Avustralya'ya taşındı. Bu arada cinayet davası yıllar geçtikçe, insanlar emekli oldukça veya iş değiştirdikçe farklı kişilere aktarıldı. FBI davayı 1990'lara kadar araştırdı. Daha sonra Nebraska Ceza İnfaz Kurumu'na devredildi. Son olarak da ABD Polis Teşkilatı'na devredildi ve Ağustos 2020'de Matthew Westover adında bir polis davayı başlangıçta şaka amaçlı araştırmaya başladı. Bu dava onun çok ilgisini çekmişti ve vakayı araştırmak, Arnold'un nerede olduğuna dair teorileri incelemek için günlerini harcadı. Westover dava üzerinde çalışmaya başladığında Arnold 50 yıldan fazla bir süredir kaçaktı. Çok sayıda sahte ipucu vardı. Arnold'un nerede olduğuna dair teorilerden biri onun Brezilya'ya kaçmış olabileceğiydi. Bu, üzerinde Arnold'un adının yer aldığı, Brezilya'daki birine hapishaneden kaçtıktan 2 yıl sonra verilen bir göçmenlik belgesine dayanıyordu. Ancak Brezilyalı yetkililerin Arnold'a dair herhangi bir kaydın bulunmadığını ve adının bu belgede neden yer aldığının belirsiz olduğunu söyledi. İkinci olarak Arnold'un eski kız arkadaşının izi sürüldü ve bu da Arnold'un kendisine ve ailesine hapishaneden yazdığı birçok mektubun ortaya çıkmasına neden oldu. Ancak kaçışından sonra nereye gittiğine dair ipucu veren hiçbir yazışma yoktu. Polis teşkilatı Arnold'un müzik açısından çok yetenekli olduğunu ve büyük olasılıkla bu becerisini maddi açıdan hayatta kalmak için kullanabileceğini düşündü. Ancak bu detay da hiçbir ipucu vermedi. Hatta internet dedektiflerinin onun nerede olduğuna dair uydurdukları farklı teoriler bile incelendi. Katilin nerede olduğuna dair onlarca yıl süren araştırmalar hiçbir sonuç vermedi. Ta ki müfettişler DNA teknolojisindeki gelişmelerden yararlanıp 2020'de Arnold'un erkek kardeşinin DNA örneğini kamuya açık bir veri tabanına yükleyene kadar. Bu fikir işe yararsa dava nihayet aydınlatılabilirdi. Hemen herhangi bir sonuç elde edilemedi. Arnold'un soyundan gelen birinin atalarını merak edip kendi DNA'sını veri tabanına yüklemesini umarak beklediler.
Yaklaşık 2 yıl sonra Avustralya'dan genç bir adam halka açık bir DNA veri tabanına kaydoldu. 10 yıl önce ölen babasının geçmişi hakkında daha fazla bilgi öğrenme umuduyla kendi DNA örneğini veri tabanına yükledi. Babası oğluna geçmişiyle alakalı hiçbir şey anlatmamıştı. Tek bildiği Chicago'lu bir yetim oğluydu. Onun hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyordu ve tüyler ürpertici gerçeği öğrenmeye doğru yavaş yavaş gidiyordu. Westover'ın 2020'de yüklediği Arnold'un kardeşinin DNA örneği, 2022'de yakın akraba olmaya yetecek kadar benzerliğe sahip başka bir DNA örneğiyle 2 yıllık bir beklemenin ardından nihayet eşleşti. Bu piyango niteliğinde bir olaydı. İlişkili DNA o kadar benzerdi ki bu kişi kesinlikle Arnold'un çok yakın bir akrabasıydı. Ardından Westover DNA'yı yükleyen kişiden, yani Arnold'un oğlundan bir e-posta aldı. Chicago'lu bir yetim olan babası hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalıştığını yazmıştı. Ancak Arnold'un oğlu babasının izini sürmekle görevlendirilmiş bir polis şefine e-posta gönderdiğini bilmiyordu. Sonraki birkaç hafta boyunca polis olduğunu gizli tutan Westover onunla konuşmaya devam etti. Amacı John Damon olarak bilinen aile babasının aslında Arnold olduğunu doğrulamaktı. Ayrıca bu durumu öğrenirse ve tekrar kaçarsa diye kimseye söylemeden önce öldüğünden emin olmak istiyordu. William Leslie Arnold'un sahte adıyla John Damon'ın yerel yetkililer tarafından ölüm belgesi onaylandığında işin zor kısmı gelmişti. Oğluna John Damon olarak tanıdığı mükemmel babasının aslında ailesini öldüren kaçak bir mahkum olduğunu söylemek. DNA kanıtları aracılığıyla 2010 yılında Avustralya'da ölen, ailesi tarafından John Damon takma isimle bilinen adamın aslında 1958 Nebraska'da anne ve babasını öldüren ve 9 yıl sonra hapishaneden kaçan William Arnold olduğu artık kesindi. Hayatını özgür bir adam olarak Avustralya'da yaşamış ve kan pıhtılaşması nedeniyle 6 Ağustos 2010'da evinde vefat etmişti. 67 yaşında arkasında Avustralya'da bir eş ve iki çocuğun yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'ndeki önceki evliliğinden hayatta kalan 3 üvey kızını bıraktı. Bu insanların hepsi onun karanlık gizli geçmişinden tamamen habersizdi. Westover, Arnold'un oğlu ve karısıyla bir görüntülü görüşme ayarlayarak onlara gerçekleri söyledi. Evet, o bir yetimdi. Bu konuda size yalan söylemedi ama anne ve babasını öldürdü. Bu yüzden yetim kaldı diye ekledi. Böylece yetim kalmasının sebebinin anne ve babasını öldürmüş olması olduğunu öğrendiler. Yıllarca kaçak olarak aranan bu adamın farklı bir isimde hayatını kaybettiği ortaya çıkmıştı artık. Arnold'un geçmişinden tamamen habersiz olan aile üyeleri için şok edici bir durumdu. Onlara göre o iyi bir baba ve koca olan John Damon'dı. Amerikan yetkililerine göre ise hüküm giymiş bir katil ve kaçak bir mahkumdu. Hala hayatta olsaydı muhtemelen onlarca yıl sonra 80'li yaşlarında hapse girecekti. Bu adam her zaman sadık ve sevgi dolu bir aile babası olarak tanındı ve ailesi onun rahatsız edici geçmişini ancak ölümünden 10 yıl sonra öğrendi.
Oğlu, hayatının korkunç bir suçla başladığını bilmek şok edici olsa da mirası bundan çok daha fazlası. Onu mükemmel bir baba olarak anmak isterim. O bizim için iyi bir baba, bana müzik tutkusunu aşılayan ve beni bugün olduğum kişi yapan kişidir. Ama bunu yaptığım için pişman değilim ve artık babam hakkındaki gerçeği öğrendiğim için mutluyum. Yaşadığım hayat konusunda kendimi çok şanslı hissediyorum. Ancak geçmişinde yaptığı hatalardan dolayı başka insanların da acı çektiğini bilmek çok üzücü. Avustralya Queensland'daki Tamborine Dağ Mezarlığı'ndaki bir mezar taşı John Damon adını taşıyor. O 67 yaşında ölene kadar ailesi de dahil olmak üzere başkaları tarafından yıllarca bu şekilde tanındı. Olayı aydınlatan polis memuru Westover, Mart 2023'te Arnold'un oğluyla buluşmak için Avustralya'ya uçtu. Burada mezarı ziyaret etti ve bir tarafında ABD Mareşalinin rozeti, diğer tarafında Arnold'un aranıyor posterinin bulunduğu mezar taşının fotoğrafını çekti. Onların inanılmaz bir aile olduğunu söyledi. Gördüğüm ve fark ettiğim şeylere göre oldukça harika çocuklar yetiştirmişti. Arnold en sonunda olmak istediği ya da sahip olmayı dilediği ebeveyn olmayı başarmış bir adam diye ekledi. Eğer Arnold'un oğlu DNA'sını soy veri tabanına göndermemiş olsaydı muhtemelen babasının geçmişi hakkında hiçbir şey öğrenemeyeceklerdi. Bu dava modern teknolojinin davaları çözmemize ve insanları bulmamıza nasıl yardımcı olduğuna dair harika bir örnek. Bu hikaye dışarıdan okuyucuyu her şeye farklı bir perspektiften bakmaya iten, göz ardı edilemeyecek bir karmaşıklık düzeyinin her zaman bulunduğunu gösteriyor. Arnold evet 17 yaşındayken ailesini öldürmekten suçluydu ama aynı zamanda ailesinin tepkilerinden ve sözlerinden de anlaşılacağı üzere hayatının geri kalanında örnek bir adam, eş ve baba olmayı başarmıştı. Bu kadar ustaca kamufle olabilme becerisinin yanı sıra yeniden yakalanmayı önlemedeki başarısının başka bir anahtarı daha vardı. Görünen o ki bir daha asla ciddi bir şekilde yasalara aykırı davranmamıştı. Basit trafik kurallarına bile çok dikkat etmişti. Bu tür hatalar genellikle kaçakların sonu olurken yetkililer John Damon adına herhangi bir sabıka kaydına hiçbir zaman rastlamadı. Arnold'u ve hayatını çevreleyen sayısız soru var. Bir zamanlar kızına hayatı hakkında çok daha fazlasını açıklamayı arzuladığını söylemişti ama bunu asla yapmadı. Hapishaneden kaçtığı 1967 yılından 2010 yılına kadar kimseye anlatmadığı sırrını ölene kadar da sürdürdü. Böylece yarım asırlık bir dava gizemleriyle birlikte kapanmış oldu. Çifte bir varoluş, çifte isim, çifte geçmiş. 1958'de Nebraska'da başlayan, o zamanki William Leslie Arnold adıyla kendi ailesini öldürmekten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldığı ve sahte adı John Damon olarak ölen ve 2022'de ailesinin onun karanlık geçmişini öğrendiği Avustralya'da biten sıra dışı bir hikaye.
Sizce Arnold çocukken işlediği büyük suçun ardından bambaşka biri olarak yeni bir hayat kurmayı ve özgürce yaşamayı hak ediyor muydu? Ya da herkes ikinci bir şansı hak eder mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Bu içeriği izleyerek zamanınızı benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Videodan ayrılmadan önce bana destek olmak ve içeriklerimin devamı için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.